Halk arasında kanserli hastalar ameliyat olmaz diye bir inanış vardır.
Evet.
Beyin kanseri için de geçerli mi bu?
Beyin kanserde geçerli diyebiliriz, evet.
Fark etmez. Yani eğer gerçekten ihtiyaçsa, olması gerekiyorsa fark etmez.
İlerlemiş boyutuyla hangi aşamada olduğuna bağlı sanırım o kullanabileceği tedavi yöntemi.
Bence geçerli.
Sık sık M R ya da tomografi çektirmek zararlı mıdır? Bu da tümörlere neden olur mu?
Çektirmeye gerek yok bence ama hani doktorların söylediği gibi yılda bir kere en azından check-up yaptırmak gerekli yani.
Gerekmedikçe hani vücuda gereksiz radyasyon almak doğru değil.
Kişi bilinçli bir insan da e, yıllık check-up'ı dahilinde onu yapıyorsa sanmıyorum ama psikolojik olarak hastalık hastası olan bir insan için illaki zararlı olur.
Bu radyasyonla ilgili bir şey. Tabii radyasyon insan vücuduna gelince radyasyonun çok tahribatları oluyor insan vücuduna.
Peki tedavide teknolojinin gelişmesinin faydası var mıdır sizce?
Tabii ki. Mutlaka vardır.
Tabii ki çok fazla. Yani teknoloji sayesinde bugün birçok ameliyat halledilebiliyor ve hani birçok e, soruna da çözüm bulunabiliyor.
Çok büyük faydaları var. Çok. Yani bilim her gün değişiyor neredeyse. Her yıl değil, her gün değişiyor bence.
Peki beslenmeyle bir ilişkisi var mı tümör oluşumunun?
Var, beslenmeyle e, ilişkisi şöyle var. E, vücuda alınan bazı kimyasal hani hazır gıdalarla aldığımız bazı kimyasallar kanser oluşumunu tetikleyebiliyor.
Sağlıklı beslenmiyorsa olur diye düşünüyorum.
Her şey zaten beslenmeyle başlar.
Olduğuna inanıyorum. Kişi yediğidir çünkü. Ne yiyorsa o hasıl olur kendinde.
Bence onu da etkiliyordur. Beslenmek çok önemli bir şey.
Beyin tümörlerinin e, genetik ve çevresel etkenli olduğunu düşünüyorum. Besinlerin yol açacağını hani düşünmüyorum pek.
Bitkisel tedavi yöntemleri e, kanser tedavisinde etkili midir?
Ben onun biraz daha psikolojik etkili olduğuna inanıyorum açıkçası.
Daha önce bir yakınımın başına gelmişti böyle tümör hastalığıyla alakalı. E, bu, bu tür şeylere başvuruldu. Bu tür e, iyileştirilme adına bir şeylere başvuruldu ama pek bir sonuç alınmadı diye biliyorum.
Yani bitkisellerden de uzak kalmamak lazım.
Dan sonraki bir alternatif olarak öngörülebilir. Ama birebir yeterli geldiğine inanmıyorum.
Hamilelik beyin tümörünü artırır mı? Sebep olur mu?
Hamilelik. Bildiğim kadarıyla hayır.
Hayır.
Sanmıyorum. Gebelik bir kadını sürekli yenileyen, hormonlarını ve bedenini yeniden oluşumunu düzenleyen bir sistem.